Merhaba çocuklar, bugün sizlerle edebiyatımızda dinin izlerini konuşacağız. Ama önce işte edebiyat nedir? Bununla başlayalım. Edebiyat, insanların duygu ve düşüncelerini dil aracılığıyla kelimelere veya yazıya dökerek aktardıkları bir sanat dalıdır. Her milletin kendine has bir edebiyat anlayışı vardır. Ve her milletin olduğu gibi elbette Türk milletinin de yine kendine has bir edebiyat tarzı, edebiyat anlayışı vardır. Ve bizler bu sayede inanç ve kültürümüzü işte destan gibi, masal gibi, hikaye gibi, şiir gibi şeylerle, eserlerle gel, e, nesilden nesile aktarabiliriz. Hem günlük konuşmalarımızda hem de edebi metinlerde kullandığımız ifadeler aynı zamanda dilimize de bir zenginlik olarak geri döner. İşte Allah peygamber kelimeleri, Kur'an, cennet, cehennem kelimeleri, gazi, şehit kelimeleri, melek kelimesi, değil mi? Günlük hayatta birçok kez kullandığımız ifadelerdir ve, ve ifadelerdir ve bunların her biri Arapça ya da Farsçadan bizim dilimize geçmiş kelimelerdir. Siz de hatırlayacaksınız, dördüncü sınıfta bu tabloyu görmüştünüz. İşte gün içerisinde o kadar çok kullanırız ki değil mi? Bir inşallahı ya da bir maşallahı, elhamdülillahı, hay Allah'ı mesela. Değil mi? Ya da ya Allah, işte eyvallah gibi kelimeler dilimizde sıkça kullandığımız, günlük hayatta sıkça kullandığımız Arapça veya Farsça kökenli kelimelerdir ve bu kelimeler dilimize dinimiz sayesinde girmiştir diyebiliriz. Bunun yanı sıra Türk Edebiyatı'nda on ikinci yüzyıldan sonra, yani artık Türklerin İslam tanımasıyla beraber İslam dininin etkisiyle yeni bir edebiyat anlayışı ortaya çıkmıştır. İslami Türk Edebiyatı adı verilen bu türde bazı belli özellikler dikkat çeker. Mesela o dönemden sonraki eserlerin hemen hemen hepsinde giriş kısmı besmele ile olur. Daha sonra Allah'a hamd edilir, daha sonra peygambere salavat getirilir. Ve eserin sonunda da genellikle bu eserin Allah'ın yardımıyla tamamlandığı ifade edilir. Peki nelerdir bu eserler? İşte münacat gibi, naat gibi, tevhid gibi, e, hamdü senalar gibi, mevlid ya da ilahi gibi eserler dinimizin edebiyatımızda, e, gir, dinimizin edebiyata girmesiyle gösterdiği etkilerdir diyebiliriz aslında. Peki Anadolu'ya gelmeden önceki edebiyatımızda dinin izlerine baktığımızda hemen Yusuf Has Hacip gözümüze çarpar. Çünkü e, ilk eserlerdendir ve Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig adlı eseri mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir bu isim. Ve onun anlayışına göre devleti yönetenler Devleti yönetenlerin görevi halkı mutlu etmektir. Ve bu da ancak eğitimle, yani bilgiyle olur. Bilgi seviyesini yükselttiğinde, halk eğitildiğinde, bilgi seviyesi yükseldiğinde insanlar da mutlu olacaktır. Aslında her şeyin e, yolu bilgiyi, doğru bilgiyi elde etmekten geçer ve bilgi seviyesi yükseldiğinde, eğitim seviyesi yükseldiğinde de adalet gerçekleşir, her şey yoluna girer. Aslında evet, doğru diyebiliriz biz bu görüşe. Çünkü insanlar bilgilendikleri zaman, eğitim aldıkları zaman çok daha bilinçli bir biçimde yaşamaya başlarlar. İşte Yusuf Has Hacip de buna dikkat çekmek istemiş. Yine e, onunla aynı çağda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud'u görürüz biz edebiyatımızda dinin izleri dediğimizde ve onun Divan-ı Lügat-ı Türk isimli eserini görürüz. Bu da yine din ve dil konusunu birlikte ele almıştır. Türkçenin önemine büyük ölçüde dikkat çekmiştir diyebiliriz eserlerinde. Ve tam da biraz önce bahsettiğimiz şekilde başlar eserleri. İşte Besmele ile, Allah'a hamd ile, peygambere e, salavat ile ve daha sonra da Türk diline özgü e, bazı ilkeleri, özellikleri ortaya koyar bu eserinde. Ve ilk dönemlerde yazılan eserler Allah'ın varlığını, birliğini anlatırlar, peygamberimizi överler, sahabe-i kiramı anlatırlar, överler. Peygamber sevgisini ve sahabe sevgisini aslında insanlara aşılarlar ve e, bu sayede yeni Müslüman olan halka İslam'ı tanıtırlar. Tıpkı Türkistanlı Hoca Ahmet Yesevi gibi. Türkistanlı Hoca Ahmet Yesevi adından anlaşılacağı üzere Türkistanlıdır. Türkistan'da yetişmiş ve hatta öyle güzel eğitimler almış ki kendisine Piri Türkistan lakabı verilmiştir. Ve Divan-ı Hikmet adlı eserinde o kadar güzel, yalın bir dil kullanır ki böyle normal halkın çok rahatlıkla anlayabileceği kelimeler seçer ve bu sayede Türk boyları arasında İslamiyet önemli ölçüde yayılmıştır diyebiliriz. Bu noktada da yine çok büyük katkıları olmuştur Hoca Ahmet Yesevi'nin. Ve e, Edip Ahmet Yükneki'ye bakalım. O da yine Atabetül Hakaik adlı eserinde İslam dininin etkilerini açıkça gösterir ve bu eserde yine dini edebiyatımızın önemli eserlerinden birisidir diyebiliriz. Ve bakıyoruz bu sefer Anadolu Türk Edebiyatı'nda dinin izleri dediğimizde Hoca Ahmet Yesevi'nin düşünceleri, onun kullandığı dil, onun kullandığı üslup ve anlattığı şeyler Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş Veli'yi, Mevlana gibi birçok düşünürü etkisi altına almıştır. Ve özellikle Yunus Emre sade bir Türkçe ile dinin anlaşılmasını kolaylaştırıcı eserler yazmıştır. Allah sevgisine, peygamber sevgisine eserlerinde dikkat çekmiştir. Bakıyoruz mesela hemen kitabımızda bir şiir var. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bakın gayet anlaşılır, gayet akıcı bir biçimde gönül yıkmanın ne kadar tehlikeli olduğunu, evet insan namaz kılıyor olabilir, beş vakit namazına çok dikkat ediyor olabilir ama bunun yanı sıra ahlakının da mükemmel olması gerektiğini ifade eden satırlarını görüyoruz kitabımızda. Zaten tüm bu insanların, işte Yunus Emre'nin, e, Hoca Ahmet Yesevi'nin, Mevlana'nın, bunların e, ne diyelim oluşturdukları ekole biz tasavvufi ekoller deriz aslında. Tasavvufi yorumlar deriz ve bunların ortaya çıkışına baktığımız zaman da insanların ahlakını e, güzelleştirme, ahlakını İslam ile tamamlama. Evet, insanlar namaz kılıyor, oruç tutuyor belki ama zaman zaman böyle lüks bir hayata dalmışlar ve bu lüks hayattan onları e, bir nebze sadeliğe itip, peygamberin yaşamı gibi bir sadeliğe itip onları biraz daha e, ahlaki yönden olgunlaştırmayı hedeflemişlerdir bu insanlar. Ve bunları da şiirlerinde, eserlerinde yansıtmışlar. Allah peygamber sevgisini eserlerinde yansıtmışlar ve insanların Müslüman olmalarını, İslam'ı tanımalarını kolaylaştırmışlardır diyebiliriz çocuklar. Yine şurada da eserlerini göreceğimiz, bakın Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmeti, Mevlana'nın Mesnevisi hala günümüzde birçok dile çevrilir ve sürekli dilden dile, nesilden nesile aktarılmaya devam eder Mevlana'nın öğütleri ki bir şeker kaşığının ölçüsünün üzerinde, bir tabloda, her yerde Mevlana'nın sözlerinden görmek mümkündür. Dersimizde de onların bu sözleri üzerine konuşacağız çocuklar. Ve yine Yunus Emre, her yerde bir dörtlüğünü bulmak, görmek mümkündür diyebiliriz çocuklar. Burada dersimizi bitiriyorum. İnşallah canlı dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.